Evet arkadaşlar, dijital dünyadaki son gelişmelere değinerek devam edelim yayınlarımıza. Bildiğiniz üzere Kumru isimli yapay zeka aracımız yayına açıldı. Emek veren tüm arkadaşlara şahsım adına ben çok teşekkür ederim. Ya, Kumru hakkında sayısız yoruma denk geldim. Ekipten yapılan bazı açıklamaları da okudum. GPT ile kıyaslanma gibi bir iddiaları yok. Son kullanıcıya hitap etmediklerini de açıkça belirttiler. Tüm bunlara rağmen Türkiye'de bir kesim hangi şartlarda ne emekler verilerek bunların inşa edildiğinden habersiz bir şekilde müthiş bir ön yargıyla hızlıca karalama kampanyasına girişiyor. Hani gerçekten anlam vermek çok zor. Elbette eleştiriler olacaktır, olmalıdır da. Ancak mümkün olduğu kadar yapıcı olmak zorundayız. Yalnız Türkiye'de geliştirilen yazılım ya da yazılımsal ürünlere karşı genel bir yaklaşım ya da değerlendirmem var diyebilirim. Ben bu ürünlerin doğru lansman ve doğru kurumsal iletişimle sunulduğunu düşünmüyorum. Yapılan birçok olumsuz yorumun da sebebini buna bağlıyorum. Ürün yöneticilerinin daha dikkatli olmasında bence fayda var. Kumru ile başlayan yapay zeka araçlarının gelişmesini, geliştirilmesini ve çoğaltılmasını da canı gönülden istiyorum.